Ne oldu hani? Bir daha ameliyat edeceklerdi çocuğu. Bir daha bakacaklardı.
Ya olmamış işte abla ya.
Ne oldu?
Çocuğun dizi paramparça olmuş. Tutmuyormuş. Sen niye öyleydin? Yüzün gözün kapkaraydı.
Ya Fırat'ların orada yangın çıktı. Sen bırak şimdi beni, boş ver ya. Beni soran oldu mu? Sen onu söyle.
Yok be, kimsenin seni soracak hali yoktu zaten. Çocuğun futbol hayatı her şeysi bitti diyorum abla sana ya. Biz de bittik zaten onunla beraber.
Ne yapıyorsunuz kız?
Abim.
Yok bir şey Babür abi. Yok bir şey.
Geldi abla.
Abi. Niye böyle oldu ki şimdi ya?
Tamam. Bakarız bir çaresine. Yeni bir tedavi falan bulunur. O zaman baktırırız.
Tabii ya, başka doktora sorarız. Belki bunlar anlamıyor.
Bitti. Boşu boşuna umutlanmayın. Bu maçta hükmen mağlubuz.
Kimin yüzünden lan? Ha?
Kimin yüzünden lan? Lan dur! Otur yerine! Kendine gel.
Dur be Moskov, dellendin gene. Görmüyor musun çocuğun halini? Perişan oldu zaten.
Gebersin!
Necati amca. Ne olacak şimdi? Kulüp parasını kesecek mi abim?
Recep'im nereye?
Şadiye bir şey yemediniz, yanınıza koyayım mı?
Ben ne olacağım Necati amca şimdi? Ne olacağım ben ya? Bunlar bitirtmezler bana bu okulu şimdi. Babam seni de dinlemez hayatta.
Narin, ağlama kızım. Cemal Hocam'la ben bakarız bir çaresine. Hani icap ederse biz okul masraflarını karşılarız. Sonrasında burs falan buluruz. Hele sen bir üniversiteyi kazan.
Para mühim değil Necati amca. Siz babamı zapt edin yeter.
Ya biz hepimiz bir olur zapt ederiz onu. 1,5 sene için almaz seni okuldan ha. Sen de yazları gider çalışırsın. Okul harçlığını denkleştirirsin. Tamam?
Narin, evde durumlar nasıl?
Sorma İclal abla. Gergin vallahi. Babamın ağzını bıçak açmıyor. Mehmet vurulduğundan beri. Mehmet de gitti şimdi. Nal burada işe başladı. Adam da haftalığının yarısını kesmiş. Vuruldu topal ya.
Puh. Ahlaksız, fırsatçı herif.
İşte Şadiye de pastanede çalışmaya başladı. Ben de burada artık şu sömestrde babamın çenesi bir kapansın da sonrası Allah kerim bakacağız artık.
Allah Allah ya. Kazandığın oğlan değil mi bu? Narin, sen tanıyor musun o çocuğu?
Ha şeyden Mehmet'in arkadaşı ya. Babasıyla birlikte hastaneye gelmişlerdi. Babası kulüp başkanı ya.
E bak bekliyor orada.
İclal abla ben bir bakayım. Belki Mehmet'le ilgili bir şey diyecektir falan.
Hı hı.
Ne ya?
Nereden çıktın?
Bakıyorum senin kuaför burası. Çiftlikten sonra görüşemedik. Hani gezecektik?
Olmadı çalışıyorum.
Çalışıyorum. Sana bir cep telefonu alacağım.
Ne? Saçmalama. Öldürür evdekiler beni.
Niye ya? Ya saklarsın bir şey olmaz. Ne güzel birbirimize mesajlaşırız. Güzel olmaz mı?
Yok yok ben ya hem kaç paradır o?
Ya sana ne? Kaç paraysa kaç para. Ben alacağım.
Ah. Yok olmaz istemem ben istemem. Şu çiftliği şey edenler bulundu mu?
Jandarma ile babamın adamları bakıyor. Bakalım. Müşteri geliyor.
Müşteri mi?
Hı. Hadi git.
Müşteri tamam. Hadi benim çalışmam gerekiyor. Hadi görüşürüz. Gelme bir daha. Gel.
Otur, otur şöyle. Otur Allah aşkına otur. Otur. Ha? Aman şöyle bir sabah kahvesi yapalım mı? İçelim değil mi beraber? Hadi.
Hoş geldin.
Ne istiyormuş o çocuk senden? Niye gelmiş sabah? Kız, abimle ilgili falan diye yalan konuşma bana gebertirim. Ne dolaşıyor senin eteğinde? Kız mı bulamamış kendine denk? Bak Narin sakın ha. Bütün kızları elden geçiriyor serseri. Evinde verdiği partilerde neler döndüğünü bütün kasaba biliyor. Zengin çocuklarıyla aşık atamazsın sen. Koca kız oldun artık, dikkat et. Tamam mı?
Narin Hanım siz misiniz?
Evet.
Fırat abi yolladı bunu.
Neymiş o? Hey, Allah müstahakını versin. Geri götür ver çabuk. Gitti.
Çalıyor.
Ortaya bas, kulağına koy.
Alo.
Selam.
Ay şey böyle <laughs> telefon gibi bir şey geldi ama hiç anlamadım.
Biliyorum güzelim. Şu anda onunla konuşuyoruz ya.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.